ServisSoft olarak firma içinde sürekli kullandığımız bir deyim vardır. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Innogate programı aslında bize Amerika'ya gitmeden Amerika'yı keşfettirdi. Merhabalar, ben Emre Pehlivanlı. ServisSoft firmasında yönetici ortak olarak iş geliştirmenin başındayım. ServisSoft on üç ayrı sektörde hizmet sağlayan, iki bin on altı yılında kurulmuş ve bu süre içerisinde agresif bir şekilde büyümesini sağlamış bir girişim aslında. ServisSoft yapay zeka ile arızaları öngörebilen, bakım onarım süreçlerini uçtan uca yönetebildiğimiz SaaS bir platform. Biz firmaların bakım onarım süreçleriyle ilgili iş emri yönetimi, taşeron yönetimi, depo stok yönetimi, diğer taraftan bu hizmetleri birlikte entegre sunduğumuz dijital ikiz çalışmaları ve kestirimci bakım çalışmaları yapmaktayız. ServisSoft küresel hedefleri bulunan bir firma. Bu tarafta amacımız Avrupa, Amerika, Orta Doğu ve Asya pazarlarına giriş yapmak. Bu tarafta elbette biz Türkiye pazarında yaklaşık beş yıldır aktif olarak hizmet sağlıyoruz ve bu hizmetlerimizle birlikte birçok deneyimi elde ettik. Ancak sadece Türkiye pazarında hizmet sağlamak bir firmanın aslında büyüme limitlerini kısıtlaması demektir. Bu büyüme limitlerini açmak ve tamamen dünya çapında bilinir bir hale kavuşmak için küresel pazara çıkmamız gerekiyor. Haricinde tabii ki bizim risklerimizi de azaltmak için gelir kaynaklarımızı tek bir pazara bağlamak yerine farklı pazarlardan da elde etmemiz gerekiyor. Bu amaçlarla birlikte ve hedeflerimiz doğrultusunda globalleşme kararını aldık ve uygulamaya başladık. ServisSoft'un amacı globalleşmek. Innogate programının amacı ise Amerika başta olmak üzere firmaları küresel pazara taşımak. Bu amaçla biz Innogate programına dahil olduk. Elbette genç bir girişimci topluluğu olarak kurduğumuz şirkette her ne kadar ekibimizi büyütsek ve tecrübeli insanları dahil etsek de bu tarafta dışarıdan bir desteğe ihtiyacımız oldu. Bizim daha öncesinde yurt dışı pazarına açılma üzerine firma olarak bir tecrübemiz yoktu. Buradaki kritik bilgilere ulaşmak adına Innogate'in bize sağladığı, öncelikle bahsettiğim gibi Amerika pazarı ve daha sonrasında bizim için oldukça kıymetli olan Avrupa pazarı için bu taraftaki eğitimlerden yararlandık. Haricinde bu eğitimlerin üstüne aslında birçok kilit insanla tanıştık. Burada hem farklı kuluçka merkezleri olur, diğer firmalarda olur, birçok kurumdan mentörle eşleştik. Bu mentörlerle eşleş, eşleşmeler ve diğer hem mezun firmalardan gelen eski katılımcıların da bize geri bildirimleri sayesinde kendimizi bu küreselleşme hareketinde aslında destek bulur ve en azından izleyebileceğimiz bir yol haritasını oluşturabilecek tecrübeyi elde etmiş olarak çıkardık programdan. Haricinde diğer faydalardan da bahsedecek olursam da Innogate sadece bize uluslararası pazara açılma konusunda değil, hem şirket hem de ürün bazında sürekli olarak geri bildirim alabileceğimiz bir mekanizmadaydı.
Bu sayede biz de şirket içinde ya da ürün içerisinde piyasadan gelebilecek, direkt müşterilerimizin bize iletebileceği problemleri önceden e, Innogate tarafındaki mentörler aracılığıyla öğrenmiş olduk. Burada ekstradan da bunu da eklemek lazım. Diğer firmalarla da çok güzel bir network ağı kurmuş olduk. Hem yurt içi hem de yurt dışında hali hazırda Innogate sayesinde iş yapmaya başladığımız firmalarda oluştu. Her kültürde, her ülkede iş yapmak ister istemez ya da ticaretin akışı ister istemez değişebiliyor. Biz Türkiye'de her ne kadar başarılı bir firma olsak da dediğim gibi yurt dışında bir tecrübemiz yoktu. Bu yurt dışındaki tecrübe birikimini daha önce bu zorlukları yaşamış firmalardan ya da insanlardan edinerek direkt olarak aslında kendimizi zor bir duruma düşürmek yerine bu bilgileri edinmiş bir şekilde şu an globalleşme adımlarını atıyoruz. Bizim firma olarak çok sevdiğimiz bir yapı var, cümle var. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Biz Innogate sayesinde Amerika'yı yeniden keşfetmek zorunda kalmadık. Eğer bu programa katılmış olmasaydık yurt dışındaki süreçlerimiz daha uzun ve zorlu geçecekti. Bizim ServisSoft olarak ana hedef pazarımız aslında Avrupa pazarıydı. Avrupa pazarında tamamen bir yapı oluştuktan sonra Amerika pazarına girmeyi planlıyorduk. Ancak Innogate'de eğitimlerimden sonra ve burada kurduğumuz bağlantılar sayesinde bu bekleme süresine gerek kalmadığını fark ettik. Direkt olarak ilk önce Avrupa pazarındaki operasyonumuz tamamlandıktan sonra Amerika'daki pazarımızda da operasyonumuzu da kuruyor olacağız. Ancak bu operasyonu uçtan uca kurmak yerine şimdiden direkt oradaki bağlantılarımız aracılığıyla süreçleri ilerletiyor olacağız. Bu tarafta uzun vadeli hedefimiz de elbette hem Avrupa pazarında hem de Amerika pazarında bilinir bir firma olmak ve pazar payımızı arttırmak olacaktır. ServisSoft bu bahsettiğimiz Avrupa ve Amerika pazarlarındaki açılımlardan sonra elbette daha sonraki hedefi olan Asya pazarına da girecektir. Ve bu pazar yayılımı tamamlandığında aslında bizim hedefimiz aynı nasıl siz bir Google'da arama yaptığınızda Googling dediğinizde biz de direkt Be Worky kavramını tüm dünyaya yaymak istiyoruz. Ve ürünümüzün içerisinde olan ticket yerine kullandığımız Worky kelimesini ticket açmak yerine Worky açmak olarak tüm dünyada kullanılmasını istiyoruz. Hedefimiz bahsettiğim gibi bu zamana kadar daima tüm dünyada kullanılan ve sektöründe öncü bir firma olmak.